Bozo, sana yaptığımız bu tedavinin kıymetini anlıyor musun? Böylece sorguda hiçbir eziyet görmeden gerçekleri söyleyeceksin. Bünyeni zorlayarak direnmen bir işe yaramaz. Bir müddet sonra dilin seni yalanlar. Beyninde ne varsa onları döker.
Manyaksınız.
Akıllı ol Bozo. İlaçların dozunu artırırsak seni sayıklatarak da çözeriz. Ama yüksek dozun yan etkilerini göze almak istemiyoruz. Çünkü merkezimiz senin yaşamanı istiyor. Evet. Sörün ve Ozan Öztürk'ün ölüm emri nereden geldi?
Sahiden manyak mısınız? Yoksa ajancılık oynayan amatör soytarılar mı? Anlamıyorum. Servisiniz bunları bilmiyorsa it sürüsü kadar adamı niye bu ülkede tutuyor? Eğer cidden siz o servisin yetkilileriyseniz bu işte başka bir numara var.
Ne gibi?
Ne bileyim, başka bir şeyin peşindesiniz. İlaçlarınız beni niye çözemiyor? Sahte mi onlar? Yoksa siz mi sahtesiniz? İlaçlarınız beni çözemiyor. Çünkü size sadece doğruyu söylüyorum. Tabii kafanız da karışıyor.
Yani tamamen delice bir kararla kendi başına dağdan inip geliyorsun, ortalığı toz dumana katıyorsun, öyle mi?
Hani ilaçlarınızın etkisi? Bakın bakalım. Yalan mı bu, doğru mu?
Diyelim kendi başına, hiçbir emir almadan böyle bir çılgınlığa kalkıştın. Sebebi neydi bunun? Seni harekete geçiren temel dürtü neydi?
Ne olacak? Dağın başında duruyorum diye şehirde çevirdiğiniz dalavereleri görmüyor muydum? Yeraltı kaynakları bakımından dünyanın en değerli toprakları üzerinde niye aç sefil yaşadığımızı anlamıyor muydum? Sizin bu ülkeyi içerideki satılmışlar sayesinde Muz Cumhuriyeti olarak tutmak için neler yaptığınızı kestiremiyor muydum? Dost görünüp gözümüzü oyuyorsunuz. 30 bin insanımızın canını yakan çeteyi neredeyse açıktan açığa destekliyorsunuz. Desteklediğiniz için de çete hakkında değerli istihbaratlar ediniyorsunuz. Bunları bize satmak için milyonlarca dolar istiyorsunuz. Hem çeteyi söğüşlüyorsunuz hem bizi.
Uluslararası sistemlerdeki uşaklarınız sayesinde başımızı bir dertten ötekine sokuyor, paramızı pul edip tekrar tekrar soyuyorsunuz. Ülkesini ve insanını seven birini çıldırtmak için bunlar yeterli değil mi?
Demek böyle çıldırdın, çok bilmiş Bozo Efendi.
Peki sizin ülkenizde bize karşı köktenci düşmanlığı beslemedi mi? Fundamentalist örgütleriniz toplumda bizim soyumuza karşı nefret pompalamadı mı? Bizi lanetlemek sizin ülkenizde en geniş ittifak sağlanabilen işlerden biri olmadı mı? Sağ ve sol, aşırı dinci, ılımlı dinci. Bütün gençliğiniz bize karşı kin duygularıyla beslenmedi mi? Bizi yeryüzünün şeytanı olarak görüp göstermediler mi?
Siz zaten öylesiniz.
Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna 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 nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna nay. Haydarinna rinna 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 nay.